Öğretmensin de o okula birden Barbara Palvin gelir ya, Cristiano Ronaldo gelir ya okula. Onun gibi hissediyorum ya.
Yuvarlak hesap 20 bin lira göndereyim ben. Seni inandır çalsın. Bu yayında ismimiz Mukadderat 3 olarak belirli.
Mukadderat 3.
Bak bildirimde var.
Şükürler olsun.
Mukadderat 50 lira yolladı. Teşekkür ederim.
Oğlum ne yazmışım? Şunu bir oku.
Şu an açıklamayı göremiyorum ama eğer senin bir yazdığın bir şey varsa bana ilet.
Beni sen inandır çalar mısın?
Beni sen inandır çalar mısın? Tabii ki çalayım.
Dur geliyor ha.
Çizdim kendi aklımca hayatın resmini, bir şey bilmezdim aslında.
Çok güzel söylüyor lan.
Karıştırdım tüm renkleri, hata yaptım tabii. Herkes başka bir şeyden.
Semih Cenk'ten yapsam.
Güzel. Yani duyduğum en iyi ses demeyeceğim. Miraç da ona katılır ama bence yetenekli ve geleceği parlak diyebiliriz. O yüzden bir 10.000 TL Miraç'a gönderiyorum. Şimdi de ben seni inandırayım. <laughs> Donate'e bir daha bakar mısın?
Beni de inandırın. Ben size inandırırsam siz de beni inandırır mısınız? Tamam. Nerede abi? Ver abi şeyi. Notayı ver abi.
Mısın? Tabii ki çalayım.
Dur geliyor ha.
Çizdim kendi aklımca hayatın resmini, bir şey bilmezdim aslında.
Bizim kendi aklımca hayatının resmini bir şey bilmezdim aslında. Karıştırdım tüm renkleri.
Karıştırdım tüm renkleri,
Dere, re, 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 re.
hata yaptım tabii.
Yaptım tabi. Dere, re, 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 re. Herkes
Herkes başka bir şeyden.
Güzel. Yani duyduğum en iyi ses.
İnandırmaya paramız yok ki, Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Ayıpsın hocam. Yayın hayatında başarılar diliyorum. Ay hocam, hocam demesem daha iyi olurdu sanki.
İnanmadım.
Şimdi ben seni inandırayım. Oğlum Orkun abi falan mı geldi ya?
Allah ifşa olduk. Yok be.
O s**tir. Oğlum harbiden geldi lan. Abi çok teşekkür ederim. Yani şu müzik hayatında ve uğraştığım bunca çaba içerisinde bir şey kazanabileceğimi düşünmüyordum.
Allah tüylerim diken diken oldu. Kendinize güvenin oğlum. Miraç sen de kendine güven. Yok öyle bir laf, müzik hayatımda böyle bir şey kazanacağımı düşünememiştim diye. Emek veriyorsan bir gün karşılığını alırsın.
Oh yeah.
Gitarım bozulduğu için canım sıkıldı gerçekten.
Çok iyi denk geldi.
Peki motorları daha iyi.
Çok güzel gitti. Benim vicdanım çok rahat. Hiç hak etmiyorum falan deme oğlum sen de.
Miraç gerçekten çok memnun oldum.
Tatlı bir abi bu arada.
Gitarın kırılması üzerine denk gelmesi de çok
De aslında bugün hani biraz böyle fazla izlenip hani böyle bir şey yapmak daha kolay olurdu. Hem de daha çok insana ve çocuğa ulaşmış olurduk.
Ya şu an bunları söyleyen bir kıza bizim 7 izlenmede denk gelmiş olma ihtimalimiz nedir
Bir dakika, ne diyor abla?
Eğlenceli anlar, rekabet dolu mücadeleler ve bolca sohbet etmek için buradayım demiş. Buradan bağış yapabiliyoruz ve doğum günü olduğu için Darüşşafaka'ya gidiyormuş bütün bağışlar.
ChatGPT'den yazmış. Nereden görsem tanırım. Ben de yazıyorum çünkü.
Çok güzel.
Hayalim de aslında bugün hani biraz böyle fazla izlenip hani böyle bir şey yapmak daha kolay olurdu. Hem de daha çok insana ve çocuğa ulaşmış olurduk.
Ya şu an bunları söyleyen bir kıza bizim 7 izlenmede denk gelmiş olma ihtimalimiz nedir gerçekten ya? Yapıyorum abi, inanılmaz bir tesadüf.
Ama nasip de değilmiş.
Nasıl nasip dediğimiş kız, göreceksin sen nasibi şimdi. Çok güzel bir amaçla açmışsın yayını. İyi ki doğdun.
Ha, doğum günü müymüş?
20 gönderdim.
Oradan.
Çok güzel bir amaçla açmışsın yayını.
Şaka yapıyorsun. Çok teşekkür ederim. Yani böyle bir şey yapmak çok duygulandırdı beni.
Vay vallahi çok helal olsun.
Aa, ağlama. Yapma İrem.
Çok teşekkür ederim.
Ya!
İrem biz teşekkür ederiz. Sen kendini almıyorsun
İrem abla
Ya insanlara
bu parayı.
arkandayım.
yardımcı olmak o kadar çok mutlu ediyor ki.
Bir de bağış yapıyorsun sen.
Ben aşırı mutlu oldum.
Aa, ağlayacağız şimdi biz, ağlamak için değil gülmek için açtık bu yayını.
Hatta bizimkileri zorla şey yaptıracağım, bağış yaptıracağım.
Niye hepimizi ağlatıyorsun? Takip ettim.
Orkun Işıtmak mı? Şaka mı?
<laughs>
Gerçekten mi?
Tatlı bir abla.
Roket attık, böyle ölmezsin.
Şaka yapıyorsun. <laughs> Ben bunu beklemiyordum.
Çok iyi kalpli. Tabii tabii çok.
Orkun Işıtmak şu an burada. Şaka yapıyorsun. Ben çok teşekkür ederim.
Ne kadar iyi kalpli birisi ya. Canım benim ya.
Şu an çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
Bizi de hem çok mutlu ettin hem ağzımıza yerden yere vurdun.
Çok minnoş bir abla. <laughs>
Ne hissedeceğimi şaşırdım İrem
Harbiden yani İrem bacım ağzımıza sıçtın ya.
ya. İrem hiçbir şey katma sen lütfen. 10 daha göndereyim. 20 daha göndereyim. Niye 10 gönderiyorum?
Abi dur dur.
Keşke herkes senin kadar iyi kalpli olsa.
Abi şaka yapıyorsun. <laughs> Orkun abi 20.000 lira daha göndermiş. Manifestledik manifestledik o oldu. <laughs> Abi hoş geldin.
Ben manifestlenerek mi geldim buraya? Ben teşekkür ederim.
Ben beze. <laughs>
Çok memnun oldum sana. Yayın hayatında başarılar diliyorum.
Sarışın kızım gelince beni çağırın. Ya Black Wolf.
Görüşürüz abi, kendine dikkat et. İyi ki varsın abi.
Sen de iyi ki varsın İrem. Çok büyük problem yok. Bir kayma kayma. Kayma, yanlama, öyle şeyler yapma bence.
Bak şimdi viraja yatıracağım motoru böyle.
Oo.
Yatırma kanka, yatırma. İnsanlar yorumlarda onu şunu yap dedi diye yapma. Hocam lütfen saatte 20 km hızı geçme.
Hocam lütfen saatte 20 kilometre hızı geçme.
Lavuğa diyorum ki
Kankam karşı şeride o kadar yakın gitme.
Oha.
1000 TL donate geldi. As**tir lan, as**tir lan, as**tir lan.
İstanbul diyor.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Oğlum
Abi iyi ki bir 20 kilometre hızla geçme dedi. Bir K gelince daha fazla hız yapmaya başladı.
Bu nasıl bir tepki?
bir dakika Faruk. Oğlum i**lik yapmayın bak, kaza yaparım, motoru ters takla attırırım burada.
Kankam yavaş git diye donate attım, sen
Kaza yaparım.
Ananı avradım, telefon çalıyor, dur.
heyecanlanıp gazlıyor musun? Biri aradı 1000 lira geldi diyecek herhalde.
Bir şey diyeceğim.
Oğlum onu sen mi attın? Yemin etsene sen atmadığına. Kanka dur, kapat telefonu, tanımıyorum. Şu an seni tanımıyorum, bekle.
<laughs>
Kanka dur ben bir kapatayım, ben bir teşekkür şükranlarımı
Biraz daha onun önü kaldıracak. Deli.
Neyi kapatıyorsun?
sunmam gerekiyor benim.
Yayını mı kapatıyorsun? Kime teşekkür et? Ha sen telefonla konuş, benle konuşmuyorsun sen.
Saatte 20 kilometre hızı geçme dedi bir de. Senin için var ya yürüyerek paket atarım şu an. Merhabalar.
Ha, paketçiymiş.
İnsanlara söylemek istediğiniz şeyler var mı? Bol bol çiğ köfte. Bol bol çiğ köfte yiyin <laughs> kalksın.
<laughs> O zaman ben hocama bir 9.000 lira daha gönderip ona tamamlıyorum da bugün eve gitsin bir tatil yapsın, dinlensin yani. Siparişlere yürüyerek devam.
Şey, motor sürmesinden.
Motor iptal. Sakat kullanıyor çünkü.
Bir tane daha Niğde gazozu.
Bugün artık
Çok
30 daha geliyor değil mi?
siparişlere
sakat kullanıyor harbiden
Gönderdim.
yürüyerek devam.
ya.
Gitti.
Motor iptal.
Hangi camiye gittin?
<laughs> Chat ondan daha çok tepki
Oğlum kızlara 20 derken kızın doğum günüymüş. Bir de üstüne kız duygusallaştı, bir ponçikleşti. Ekstra bir de gönlünden tekrar koptu. Bir de kızın doğum günüymüş. Kangal.
veriyor. Çok iyi. Ali!
Hav hav hav.
Ali boş! Ali! Ali!
Ya s**tir git. Ağzına tükürdün. No, oğlum lan Orkun Işıtmak mı
Aa, ağzına
Ya nereden hemen Orkun Işıtmak?
geldi? Kanka 37 kişi izliyor amına koyayım.
Hemen nasıl Orkun Işıtmak?
Nasıl Orkun Işıtmak gelebilir? Telefon çalıyor Ömer Faruk <laughs> 9.
Yine arıyor arkadaşı.
Alo.
<laughs>
Kanka bir dakika, bir dakika.
Kız bağış atacakmış. Bir de bağış yapacak.
Borcum bitmesine son 210K.
Abi ne yaptın sen? Ne borç taktın? Yürümeni istedim. Dur binme şu motora. Yürü yürü dedim artık dedim.
Kanka vallahi billahi sağ olasın.
Doğum günü bağışına Darüşşafaka'ya oraya gidiyorum.
Ali hocamın işi başından aşkın, ben geçiyorum.
Ne güzel işte, bir de güzel bir şey vesile oluyor. Tabii 20 değil 40 değil 50 at.
Dikkat et abi ama ne olur yavaş kullan şu motoru. Dikkatli kullan ya. Ay Çağrı bizi izliyor. Çağrı!
<laughs>
Ha bak biri bizim videoyu izliyor. Hiç böyle bir şey gördünüz mü?
Ne farkı var?
İlk soru.
Ya ben dedemin evinde gördüm de.
Tarihi eser bu bence.
Size kolay 38 izleyicisi var. 4800 takipçisi var. 22 yaşındaymış. Video nasıl? Beğendin mi? 1000. 1000 gönderdim. Geldi.
TikTok.
İçinde filtreyi geçmeni.
Mukadderat 3, Try 1,000 bağışlamış ve demiş
O ne be
Tamam.
ki: Video nasıl?
ya? Try bir virgül ne? 1000 lira göndermiş. Teşekkür ederim. Videoyu çok beğendim de mukadderat şeydeki videodaki şey mukadderat bu arada.
Try 1,00 ne?
Mukadderatın anlamından mukadderat.
Aa evet, ismimizi ilk defa biri anladı çünkü videoyu izliyordu, evet.
Şu maaş barı bir çalışsa süper olacak. Ya barın sistemi dolarlaymış. Dolarlaysa mesela artması gerekiyor şu an. Bakayım. Olmuyor.
Bağış barını düzelt.
<laughs> Abi göremiyor.
Mukadderat 3.
Ya düzeltemiyorum.
Oğlum dolara alabiliyor muyum ben bağış barını?
Kesene bereket. Teşekkür ederim mukadderat. Vallahi onunla uğraşıyorum.
Çok çok iyi denk geldik.
Biraz geçiyorum.
Bizim videoyu izliyordu.
Ha, bir şey söyleyeceğim. Erkan 27. saniyesinde görünmüştüm. Gelebilir mi? Gelebilir misiniz?
Geliyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Da siz Orkun
Oğlum çok iyi yapmış.
sesiyle başka biri var şu an ekranda. Bir saniye yayına vereceğim de. Ki merhaba. Neden bana <laughs> 20 bin lira donate attınız acaba?
Merhaba, ben yayınlarınızı bayağıdır takip ediyorum ve çok beğeniyorum.
Yusuf Güney.
Yapay zeka yüzünü mü değiştirdiniz? Anlamadım ki, beni niye trollediniz ya?
Yok canım, yapay zeka falan bizde hiç öyle şeyler olmaz. <laughs>
Yusuf Güney'e benziyor.
<laughs>
Yusuf Güney, evet çok benzetiyorlar Yusuf Güney'e beni.
Yemin ederim. <laughs>
<laughs>
Lan.
Bu kim ya?
Şaşı.
Bir saniye.
Murat abi GF'ye de çok Benzetiyorlar beni, evet.
Vereyim. Orkun'un ofisi bu arada, tanıdım ya, hatırladım.
Ya ofisten nereden tanıyorsun ya? Bak sen şu göndermelerin hepsini çok iyi yakaladın. Şimdi Yusuf Güney göndermesini de yakaladın. Mukadderat da şeyden yine sorulardan çok iyi yakaladın.
Bir sonraki programa katılır mıyım peki?
Evet, evet alacağız seni bir sonraki programa Sonay.
Tamam.
Bizim ekip seninle iletişime geçecek. Çok memnun oldum. İyi yayınlar Sonay sana.
Çok teşekkür ederim donate için
Selamlar herkese tekrardan.
Oğlum bayağı iyi lan bu arada.
de geldiğin için de.
Biz de yapak
Rica
Her şey.
bunu.
ederim, ne demek. Biz senin hitabetini çok beğendik. İnsanlarla konuşma şeklini, yayın yapış şeklini çok beğendik.
Sıçtık ki kapattık kapıyı, şu an gittik yani.
O yüzden umarım güzel yerlere gelirsin diye düşünüyoruz inşallah.
Teşekkür ederim.
Çok memnun oldum. Hadi iyi bak kendine.
İyi geceler. Bay bay.
Görüşürüz.
İyi, kolay gelsin.
<laughs> Bye bye. Yes. Başarıyla tamamladık yine. 5 kişi izliyor. Ankara'da yaşıyorum. Kastamonu'da doğdum.
Mukadderat 3 kardeşim teşekkür ederim takip için. Abi ben de mod olurum ama pek giremem.
Şu an yeni yayın hayatına başladığı için Kaan, insanlar chatte beni de moderatör yap, beni de moderatör yap diye kavga ediyor. Dur. 20K göndereyim, mod yap.
20K
Şerefsizim şey yaparım. Yıldız veririm.
göndereyim mod yap. At lan. Kanalı üstüne yapıyorum lan hadi.
Tamam lan yapıyorsun.
Aha!
Kanalı üstüme yap.
Aa!
20 bin lira.
20 bin lira mı attın lan sen?
Kanalı üstüme yap.
<laughs>
Şaka mı lan o?
Allah'ım inşallah biz de bir gün böyle göt oluruz.
Şaka mı lan o?
20 kayım mod yapıyor mu Begüm?
Çocuğum 20 bin lira para attı.
Yapıyorum lan Black Hole.
Oğlum şaka mı yapıyorsun? Koyayım.
O yapacak bir şey.
Oğlum şaka mı yapıyorsun?
Gitti gitti.
Dur
Kaan gitti o.
Ver adam ver al. Ver.
Sen gel, sen gel. Gel seninle bir konuşalım.
Gel koltuğu da sana verelim.
Gel bak koltuğu da veriyorum.
Dur geliyorum da.
Dayım teşekkür ederim donate'in için. Nereden esti?
Oğlum.
Vallahi biz denk geldik. Ben
Hiç yapay zeka gibi durmuyor biliyor musun burada? 144p ya.
beğendim yayını, yapayım dedim. Bilemedim ki.
Sen nerelisin?
Ben Sivas.
Sen Orkun Işıtmak'a benziyorsun ama onu ne yapacağız?
Nasıl yani? Neresi benziyor?
Bir filtre var sanki, bana öyle geldi.
Bana da öyle geldi.
Bakayım ne filtresi var. Ah!
Orkun abi nasılsın?
İyi, siz ne yapıyorsunuz?
Orkun abiniz.
<laughs>
İyi biz de abi, ne yapalım, yayın yapıyorduk öyle. Teşekkür ederim donate'in için.
Ama kanalını alacağım ha. Geçti kanal. Gitti. Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Tamam.
Ya benim için bir şeref açıkçası yani. Kanalımın senin olması benim için bir şeref.
Gel seninle şöyle bir şey yapalım. Kaan'cığım şimdi bak sana bir tane mobil oyun söyleyeceğim. O mobil oyunu indireceksin. Birlikte seninle oynayacağız.
Güzel. Orkun yine iş başında.
Kazanırsan 100 bin lira daha vereceğim sana. Go Battle indiriyorsun. Üyelik aç bir tane. Bekliyorum.
Vay vay vay.
Oh be.
Çok seviyorum.
De. Çıkıyordur inşallah bağışlar. Denemedik, 50 bin lira direkt
50 bin mi?
Oğlum niye Creeper uçturamıyor?
gönderdik. 16 kişi izliyor yayını. Ha geldi.
Bir dakika, önemli bir şey var şu an. Please make sure you have both this extension installed in your
Önemli bir şey var şu an.
10-10 kırışırsınız hocamlar.
dashboard.
Yayın saatinden olabilir mi acaba?
Oğlum
Yok onlar bağış fark etmediler. Başka bir şeyle uğraşıyorlar şu an bilgisayarda. La bağış. Oğlum 50 bin lira bu arada bu kadar kolay
Konuş artık.
kaynayacak bir şey değil. Bir donate kontrol mü etsek?
Bir donate mi kontrol etsek? Şu anda ben IRL'de olduğum için ben ByNoGame'e bakamıyorum. Hemen kontrol ediyorum. Hakkını helal et.
Para GG, para gitmiş ya.
Hakkımı helal edemem bakmazsan. Bakmazsan hakkımı helal falan edemem. 50 bin lira gönderdim, bir gördüğünüze emin olayım bari, vicdanım rahat etsin.
Girdim şu anda.
Düşünsene yayın bitiyor, yayın bittikten sonra.
Abi şaka mısın sen? 50 bin lira atmış abi adam.
Şükürler olsun gördü.
Abi ekrana bak.
Şaka yapıyorum.
O yüzden acil demiş.
Abi ne alaka?
Tolu gibi şey yap abi.
Sen Orkun Işıtmak falan mı çıkacaksın abi acaba? Çok merak ettim şu an.
Bir dakika abi, kimsin sen ya?
Oğlum her sakarla dedeniz değil, Orkun Işıtmak demeyin hemen.
50 TL falan mı atacak dedim, 500 lira mı atacak, 5000 lira mı atacak?
Ulan 3-0 yanlış konur mu?
Eğer öyle bir şey varsa direkt geri yollayalım bu arada.
1-0 yanlış konur.
Orkun abiymiş.
Satamaz.
Allah bizim yine şeye profile yazmışlar, Orkun Işıtmak olduğunu anladılar oradan yine.
Orkun hocam sen çok iyi.
Ama şey
Benim.
Sen çok iyi.
Alıyorum.
var ya, yanlış yok, alın.
Dur abi dur dur. Abi kim olduğunu açıklar mısın bize şu anda? Ben çok...
Merak içindeyim şu an.
Ya ben paradan ötürü değil, Orkun hocaysa çok mutlu olurum ya.
Şu an merakla kim olduğumu açıklamamı bekliyorlar. Siz anladınız bence, benim hiç doğrulamama gerek yok. Bunlar bu gece bütün gece düşünsünler Orkun.
Şey, bütün gece.
Bakalım çıkıyor mu bağış? Çıkıyorsa gönderiyorum. Çok da iyi oynuyor kız çünkü, helal olsun. Çıkmadı bence donate. Donate çıkmıyor. Bir bakar mısın? Yok vallahi bir 15-20 dakikadır bekliyoruz. Donate gitti mi göremedik, iletişim kuramadık, kamerası kapandı. Maalesef üzüldük Luna. Bağış atamadık sana.
Ah be abla be.
Devam. 20 izleniyor.
Begüm daha iyi oynuyor. Yok estağfurullah. Bize de çıkmıyor IQ Begüm. Ne alakası var oğlum, çıkıyor. Sen mi? Donate çıkıyor lan. Çıkıyor yani. Herhalde.
590 takipçisi var. Oyun geliştiriyorum. Aa, 5 yıldır oyun geliştiriyordum.
O oyun geliştiricisi.
Artık oynamaya karar verdim.
<laughs>
Hoş geldin Mukadderat 3. Ben boğa ile koçu hep karıştırıyorum ya. Koç diyecektim.
Ben burçlara inanmıyorum.
Burcumu bilirsen 5000 lira desene.
Ben de.
<laughs>
3 soru sor, burcun bilirsin.
Tamam. 3 soru ile burcumu tahmin et. 10.000 lira gönderdim. Çıkıyordur inşallah bu arada. Bakmadık ama yine. Ses efekti ha geldi.
3 soruyla burcumu tahmin et 50K. Oha, hiç böyle bir şey görmemiştim. Öncelikle çok teşekkür ederim.
Abi abla sen 10.000 lirayı gör. Ha.
Bu mu Orkun Işıtmak dediğiniz acaba?
Bu mu Orkun Işıtmak dediğiniz diye hikayemiz bizden önce gelmiş.
3 soruyla burcunu tahmin et ama chatle birlikte tahmin etmemiz gerekiyor.
E tamam.
Evet tamam.
5 haneli.
5 haneli mi? Oğlak. 5 haneli.
İlk sorum doğum günün ne tabii ki.
Doğum günüm ne eğer benim doğum günümü söylersen burcu tahmin mi etmiş oluyor?
<laughs> Ebesinin ama.
Sordum efendim. Duygusal mısınız?
Duygusal mıyım?
Depresyonda mısınız?
<laughs>
Evet.
Evet, duygusalım.
Evet.
Duygusalsın. Balık artı bir diyorum.
Abi bir tek duygusal mısın? Duygusalım balık mı? Burç kavramı bu mu yani? <laughs> Orkun Işıtmak Oğlak Burcu'ymuş, ChatGPT'ye sordum. Doğru.
Lider ruhlu musunuz?
Lider ruhlu muyum? Evet.
Yalnız kalmaktan hoşlanıyor. Benim ne diyeceğim belli oldu da. Yalnız kalmaktan hoşlanıyor musunuz?
Evet. Yalnız kalmaktan hoşlanıyorum.
Siz Oğlak Burcu musunuz acaba?
Aa! Nasıl bildin? Nasıl bildin? İnanamıyorum.
Incredible.
Ben. Right yazalım. Tamam. Ha, hepsi sola geçti. Şimdi kıyma olacak onların hepsi.
<laughs> Ne yapıyorsun Bora?
<laughs> Olduğuna inanıyoruz hep beraber.
Ne?
Heh, şükürler olsun.
Arkadaşlar ben sıfır mı saymayı bilmiyorum.
<laughs>
Ben sıfırım.
Ne?
Bayılıyorum şu herkesin kaç sıfır olduğunu böyle yaklaşıp tek tek sayması.
Beni alın buradan. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Abi hayır. Ama bu olmaz ki, ama böyle bir şey. Arkadaşlar <laughs> koltuk gelmedi. Sandalye ve ekipman ve daha çok pembe şeyler diye sıfır saymayı unuttum bir dakika. 20.000 lira yazıyor. Aa.
<laughs>
Ama ben bunu sana geri yollayabilirim. Bu çok fazla.
Hayır hayır. Hayır hayır.
Bu olmaz.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Bu yemin ediyorum olmaz.
Oldu oldu. Oldu oldu.
Panik atak geçireceğim şimdi. Kimsin sen?
Kim olduğumu boş ver. Sen yayınlarına odaklan.
Hayır hayır hayır.
Bir gün çok güzel yerlere.
Mukadderat yani istersen geri yollamayı gerçekten teklif ediyorum. Çok teşekkür ederim. Daha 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 fazlası senin olsun.
Sen bana geri yollama, ben sana bir 20 daha yollayayım. O zaman sen bana geri yollama.
Oo.
20 daha verdim.
21. Bilmiyorum ki.
Sanıyorum bir donate daha geldi. Yine ekrana düşmedi.
Ama durun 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 durun.
<laughs>
Hayır. Hayır ya hayır, bu ne?
Kız donate reddediyor. Hayır hayır hayır.
Bu ne oluyor? Bundan benim başım yanar mı? Siz bu parayı <laughs> nereden buluyorsunuz?
Benim başım yanar mı?
Bir 20 bin daha geldi, sen bana geri yollama, ben sana bir daha yollayayım.
Bu arada çok çok doğru düşünüyor. Ben de olsam ben derim ki benim başım yanıyor, benim üstümden bir şey mi yapıyorsunuz?
Ne oluyor? Korkuyorum, ne oluyor?
Korktu kız ya Allah. Yok vallahi helal para. Ha! ZBrush'ta karakter modelleyen 17 kişi izliyor. Dijital terapi, 3D karakter tasarlıyorum, konuk alıyorum, muhabbet ediyorum, arada oyunla oynuyoruz. Harika. Ne isteyebiliriz? Karakteri. Karaktere 5 dakika içinde Karadenizli burnu yap. 10 gönderdim. Bağışlar çıkıyor mu çıkmıyor mu? Aa, çıkıyormuş.
Karaktere 5 dakika içinde Karadenizli burnu yap 50K.
<laughs>
Donate geldi de.
Gördüm gördüm.
Karaktere Karadeniz'de
50K diyor. Sen 50K'yı gönder, hemen yapalım 5 dakika içinde.
10 bin
Vaa! Bir şey diyeceğim, arkada ablanın pazarlığı, ticari zekası çok iyi. Sen bana gönder.
Göndermiş zaten.
<laughs>
Oho.
Geldim, selamlar.
Kaporayı verdim, burnu bekliyorum.
Kaporayı verdim, burnu bekliyorum. Mukadderat, şok oldum gerçekten.
Oğlum abinin diksiyonu ne kadar değişik.
Hocam 5 DK başladı. Burnu bekliyoruz.
Tamam, Karadeniz burnu yapacağım karaktere.
Allah geliyor burnumuz. <laughs> Tamam. Bu arada 3D modelleme, yani sıfırdan bir karakter oluşturmak gerçekten çok zor bir şey. Çok büyük bir yetenek ve hani bu oluşturulan karakterler, yani bu arkadaşın yaptıkları ne oluyor bilmiyorum ama Game of Thrones'taki bir film karakterini de buradan yapıyorlar. Oyun karakterlerini de buradan yapıyorlar.
Karadeniz burnu büyük oluyordu değil mi?
Biraz daha kırıntıya çıkıt yapalım.
<laughs> Ne oldu güzelim karakter? <laughs> Amcamın burnuna benziyor. <laughs> Hiç 3 boyutlu bir Karadenizli burun yapım aşamasını görmemiştim.
Cumhurbaşkanım hadi bize bir 50K.
Hocam bu karakter böyle kalsın deyip 50.000 TL gönderiyorum.
Abi bu karakteri oyunda mı filmde mi nerede kullanacaksın bilmiyorum ama bu burun kalsın.
40.000 daha geldi.
Düşünsene oyun oynuyorsunuz ve bu burun.
Teşekkür ederim.
Tamam, ben bunun Orkun abi olduğuna inanıyorum.
<laughs> Ben böyle bir şey hiç beklemiyordum. Çünkü bu işten şimdiye kadar bir sürü karakter yaptım. Toplasam bu kadar para ancak kazanmışım.
Şaka yapıyorsun.
Bu karakterin bu versiyonu oyunda olacak, evet ben.
Ha oyunda olacakmış, tamam oley. <laughs> Tamam.
Bu karakterleri bir oyun için yapıyorum zaten, kendi oyunum için.
Ha kendi oyunu için. Bizim de bir nebze katkımız olduysa senin oyununun çıkmasında hocam. Gerçekten ben senden daha mutlu oldum yani.
Çamaşırları diğerlerini ütüleyemedim. Bulaşıkların büyük bir kısmı kaldı, yetişmedi kanka ya.
Oo evi öyle bulaşıkları yapman lazım, temizliği yap. Olmaz kankam, ben sana 10 gönderiyorum. Yayını hemen kapat. Önce bir evi topla, sonra bakarsın yayına. Çöp evde yaşanmaz. 10 gönderdim.
Muazzam. Mukadderat 3 10.000 TL gönderdi. Yayını hemen kapat. Önce bir evi topla, çamaşırları, bulaşıkları tamamla.
<laughs> Ben direkt derdim ki anne sen misin?
Sonra bakarsın yayına. Çöp evde yaşanmaz dedi. Oha yok artık dedim dostum.
Bunu kariyerimden daha büyük.
10K donate yapıştırdı bize adam ya. Keşke bir de bir kahve parasıyla sub olsaydı bize de. Sabımız da aradan çıksaydı. Teşekkür ederim.
Kanka dalga geçiyorsun herhalde. Bir de diyor sab olsaydı
Değişik bir bakış açısı.
diyor.
Evet bu arada bir şey diyeyim bak.
Benim yüzsüzlük.
Wireless bir kulaklık aldım bu arada. Adam gerçekten attı ya.
Ayıpsın. Konu ne? Ben Serap, 29 yaşında ev hanımıyım. Yayıncılık dünyasında yeni adım attım. Burada keyifli vakit geçirmek, sohbet etmek, güzel anılar biriktirmek istiyorum demiş. Bir dert söyleyeyim bana, derdimizi çözsün. 18 yaşındayım. Sevgilimle ilk date'e gideceğim. Cebimde tam 6950 TL var. Bütün günümü planlamama yardımcı olur musun?
Heh, gidin bu ablayı danışın.
Sabahtan akşama kadar olur musunuz? <laughs> Gerçekten ChatGPT'ye yazsam böyle yazardım. <laughs> Bağışlar çıkıyordur inşallah bu arada.
Bence çıkmıyor.
Aha sıçtık.
Aa, donate mi geldi? Donate çıkmıyor doğru.
Beni kandırıyor şu an.
Kandırmıyorum ya.
Kanka yine de. Alper o kadarını da yapamaz.
Beni kandırıyor.
Çok üşeniyorum diyor, kalkmıyor donate'e.
Çok üşeniyorum ya. Şerefsiz bu abla ben ya.
O ne lan?
O ne lan?
Oha!
Şaka mı bu?
Şaka mı şaka?
Saçmalama.
Oha, sen ciddi misin?
Ciddi misin oğlum?
Oğlum bu çok para değil mi lan? Ay çok heyecanlandım.
Çok güzel abla bu arada.
Haydi planlayalım. Nerede yaşıyorsun? Şu an biz sadece mukadderatla ilgileniyoruz arkadaşlar. Çok özür dilerim. Paranın köpeği.
<laughs>
18 yaşındayım. Sevgilimle ilk date'e gideceğim. Cebimde 6950 TL var. Tam olarak bütün
Bak insanlar nasıl derdini anlatıyor. Siz gelip diyorsun ki abla kızı açılacak. Bak ne güzel derdini anlatmış.
günümü planlamama yardımcı olur musunuz? Sabahtan akşama kadar.
Çok güzel bir şekilde.
Peki date'te hangi parayı kullanmayı düşünüyorsun arkadaşım? <laughs> Bunun hepsini bize attığına göre.
<laughs> Date param ayrı.
Çok doğru bir yaklaşım.
Ya bildiğim bir mekan var da çok date mekanı değil.
Begüm de bedava bu hizmet.
Ya date mekanı gibi olmasın zaten bence.
Öyleyiz.
Evet date mekanı gibi olmasın. Bence de doğal olsun. Akışında ilerlesin yani. Hani böyle date'e çıkmışız gibi zorlamayalım biraz.
Evet evet.
Teknede kahvaltı
Oha!
Vallahi ben okeyim Boğaz'a.
Çok fazla abla.
Yarın gideceğim kızla tekneye. Param yetmezse yarın akşam yine buradayım. Peşinize düşeceğim. Alacağım yarın Merve'yi götüreceğim
Abi kısacası kızlar ince düşünülmüş şeylerden hoşlanır. Bu kadar basit. Seni düşündüm, şunu aldım demek bir kız için 5 taş tek taştan daha değerlidir. Mesela seni düşündüm, senin sevdiğin çiçeği aldım demek ve mutluluk, yani onun mutluluğu daha fazladır. 5 taş çok gel diye. <laughs> Bir düşündüm 5 tek taşı. Bu bak size taktik budur. Düşünceli olmak. Bu abi. Sen düşündüm 5 taş aldım dersin. Yine mutlu olur. Bak hani ne olursa düşünülmüş alınmış her şey zaten mutlu eder. Ama ayrıyeten bak manevi en küçücük şeyde, tamam mı? Atıyorum. Çikolata. Büfeye gidiyor, markete çıkıyor. İşte çikolata görüyor, tamam mı? Dido. Mesela atıyorum Dido'yu görüyor. Alıyor. Aa diyor bak seni düşündüm dedi, sen çikolata. Yemin ederim çok mutlu olurum. Bak yemin ederim. Fazla düşünce olmak enayilik tekrar. Ya senin bilek var git.
sabah kahvaltıya Boğaz'da, bana diyeceğim 500 lira dediler.
Ben denedim işe yaramadı ama.
Kim
Ya babacım gidiyorsunuz yanlış insanlar karşısında yanlış değeri veriyorsunuz. Bak bunu diyebilirsin. Yayı karşımdakinin yanlış kişi olduğunu nasıl bileceğim? E ona o hamleyi yapacaksın ki ona göre yanlış kişi mi değil mi? Ya sen neden kendi yaptığın hareketi sorguluyorsun karşıdakini sorgulamak yerine? Sen doğruyu yapıyorsun abi, karşıdaki yanlışsa senin yaptığın neden yanlış oluyor? Biri bana bunu açıklasın ya.
Ya ben doğruyu yapıyorum. Karşımdaki yanlış da benim yaptığım neden yanlış oluyor? Bir K attım benim de der kanka. Bir K'ya şöyle şuradan şu, anladın mı? Hani nasılsın, iyi misin? Ben de iyiyim. Teşekkürler. Bitti gitti. Bu Beşiktaş'ın hali ne olacak? Kanka bu Beşiktaş'ın halini ben bir K ile açıklayamam. Kusura bakma. Kusura bakma. Peki biz nasıl güveneceğiz böyle oldukça? Baba güven kumar işidir ya. Yani anladınız mı demek istediğimi? Yani biz ay nasıl güvenelim ya bu sefer bir kişiye böyle temkinli güvensizlik gidersen de karşındaki gerçekten güvendiğin iyi bir insan çıktığında bu sefer ona heba etmiş olacaksın. Bu sefer hayatına keşke girecek. Yani güven biraz kumar işidir. Yani zamanla ortaya çıkan bir şey yani. Ya atıyorum şey de olabilir. 10 yıllık çok yakın arkadaşın, çok güveniyorsun. 10 yılın sonunda sana götüne bir tane tekmeye koyar. Yani anladın mı demek istediğim? Ya da atıyorum 5 aydır tanıdığım bir insan 10 yıl tanıdığın kişiden sana daha çok güven verir. Kumar işi bu. Başta ben de çok güvenmiştim de neyse. Ah Black Wolf var ya, bir 50 katsan şurada yemin ederim var ya, o da psikoloğa çevirir. Psikolog gözümü de şey yapayım, sonra psikologların böyle kırmızı yatakları vardır ya, koltukları. Onu da koyarım. Var ya sabahtan akşama kadar Black Wolf'un sarı hatundan yediği darbeyi dinleriz be. 50 kay. Sarı hatun yok.
Dedi derse de yayını açıp göstereceğim. Şimdi bir hocamız var. Opren 17 kişi izliyor. 1700 takipçisi var. Oyun oynuyor ve evlilik için beyaz eşya ihtiyacı var.
Aa! Çok güzel bir sebep abi. Bu gençler bu devirde nasıl evlensin amına koyayım? Bir tane beyaz eşya kaç, bir tane televizyon kaç, bir tane ev tutacaklar, kira başına çatlarına koyacaklar.
Evlilik ne zaman?
Valla maddi durumlar hallolduktan sonra inşallah mukadderatçım.
Ya!
Maddiyatı ayarlayınca evleniyormuş. Şöyle yapalım. Evlilik gerçekten
Çok doğru bu arada. Bu arada çok doğru yani maalesef.
zor. Bu dönemde evlenmek çok daha zor. 150 bin liraya ihtiyacı varmış ve evlilik teklifini de parayı topladıktan sonra edecekmiş. Güzel bilgi sahibi olduk bence. 80, 1, 2, 3. Bir yastıkta kocayın mutluluklar.
1 2 3.
Gitti.
O Koyayım. Hoca sen ciddi misin? Oğlum bunun bildirimi çıksaydı. Sen ciddi misin dayı? Üstad ne yaptın koyayım?
Abi git yarın hemen çabuk yengeyle düğün günü al.
Videoda falansa kusura bakmayın. Fake mi bu?
Influx 7. kişi 7 kişiyle baskı yapmış.
Oğlum bir dakika, bu kaç para bu?
Hoş geldiniz.
Bak yine yakınlaşıp sıfır sayma en sevdiğim şey.
Orkun Işıtmak. Eğer Orkun Işıtmak'sa çok küfür ettim. Özür dilerim. Onları Orkun dayı.
<laughs>
Orkun'un videosunda mıyız şu an? Orkun abi. Çok küfür ettim, kusura bakmayın.
Ya canı sağ olsun. Tepki hocam bu.
Kusura bakmayın.
Olabilir. Canı sağ olsun.
Orkun musun üstad? Bir dakika, bu çok önemli.
Donate Twitch gözüküyor.
Benim şu anda belki de kariyerimin en önemli noktalarından birindeyim.
Kick olarak düzen. Nasıl ya? Herkes atıyor.
<laughs> Oğlum seni evlendiriyoruz biz.
<laughs>
Beni nikah şahidi yap. <laughs> Vallahi olurum la. Çağır geleceğim, nikah şahidi olacağım.
Yapmazsam şerefsizim.
Yok yine çok güzel.
Yapmazsam adam değilim. Aha geldi geldi. En sevdiğim. En sevdiğim. Bayılıyorum. Bayılıyorum. Bunu izleyip abi ilişki. Aa bakın ilişki hakkında böyle bütün her şeyi masaya dökeceğiz yani. Melis bacım.